Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu teala ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mektubattan bugünkü dersimizi Sarıyer'de bulunan Ufka Doğru Derneği Derneği'nden yapıyoruz. Kardeşlerimiz bize sadık, vefalı, hizmette daim olan burada bazı arkadaşlarımızı tabi tanıyoruz. Hepsi bizi tanıyor olabilir. Biz herkesi tanıyamıyoruz. Tanıdığımız kadarıyla hareket ediyoruz. Allah Teala kendilerine tevfik, tevfikini rafik eylesin. Bu ehl-i sünnet hizmetinde daim eylesin. Gençleri bu yola hidayete vesile eylesin. Bütün gençlere ulaşabilecek maddi manevi imkanlara muktedir eylesin, malik eylesin. Allahümme amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem.